Selamlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yorumlara çok yazılan ve çok istenilen oda turumu çekiyoruz. Zaten her videomu anlıyorsunuz. Böyle odayı düzenliyorum falan diye de çekiyorum. Neyse odamıza ilk girdiğimizde parkelerimizin rengi bu biçiminde. Hemen kapımın arkasına girer girmez gitarım bulunmaktadır. Sonra hemen bu tarafımıza geliyoruz. Şöyle resimler bulunmaktadır. Anahtarlıklar, havlular falan asılan bölüm. Böyle geleninde bu tarafımızda böyle bir kitaplığımız var. Biz genellikle buraya tablet eşyalarımızı çok koyuyoruz. Buraya kitapları vesaire tablolarımız falan da var. Sonra buraya geldik. Burayı Buse göstersin. Çünkü onun özel hassasiyet alanı.
Arkadaşlar
O geldiğinde buraya.
uzaklaş. Arkadaşlar burası böyle. Burada benim böyle çantam var. Burası benim böyle okuduğum arkadaşlar böyle kitaplar var. Burada arkadaşlar Bilibonya diye böyle bir tane kitabımız var arkadaşlar.
Yaklaştırma.
Böyle iyilik timi Türkçe öğretmenimiz istedi böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle power bank'im var işte. Burası böyle çantam var. Çöp kovası var burada. Böyle çekmecelerimizi detaylı göstermemize gerek yok. Yatağım da böyle. Burada da tabletim var. Burada yaptığım resimlerim var. Böyledir. Şimdi kardeşimi gösterelim. Şu kitaplık da benim arkadaşlar burası. Bakım eşyalarım falan. Şimdi kardeşimde.
Bana geldiğimizde ise burada halımız şekli böyle taşlı bir halı kullanıyoruz biz ama gerçek taş değil.
Taş değil arkadaşlar böyle. Böyle yumuşacık.
Evet. Hemen bu tarafımıza geldiğimizde şarj etmek için üçlü prizimiz var. Sonra dolabımıza geçelim bence.
Yok, yatağını tanıt.
Hayır hayır, şöyle tanıtacağım.
Yatağını tanıt. Tamam.
Burası böyle benim yatağım bu biçimde.
Böyle resimleri var.
Burada yatağım, evet resimlerim bu biçimde. Buraya geldiğimizde böyle okuduğum iki kitap var.
Böyle. Onda da Bilibonya var arkadaşlar.
Alexander Alexander ve Bilboya.
Bunu ben ona doğum gününde almıştım.
Evet, kendisine almış. Sonra burada ayracım var. Ses topum ve
Müzik çalar.
bu dünya. Buraya geldiğimizde ise kitaplarımı koydum filan bir alanım var. Ve kablo var. Ve şu çok tatlı değil mi?
Onu göremedi arkadaşlar. Tamam.
Alta geçtiğimizde böyle kalemlikler, makyaj çantaları, böyle büyük tokalar vesaire vesaire bulunmaktadır. Buraya geçtiğimizde ise böyle bant, koluşlar, çöp kovası, A4 kağıdı, kalemlikler, defterler falan var.
Tamam. Böyle şeyler var arkadaşlar. Burada böyle.
Sandalyelerim bu şekilde çok rahat.
Mutlaka detaylı arkadaşlar anlatmayalım çekmeceleri. Burası böyle arkadaşlar.
Aşırı rahat.
Şimdi şu tarafa geçelim arkadaşlar. Burası arkadaşlar böyle bir yer.
Ay, ay buraya da
Çok güzel. Ya arkadaşlar böyle işte bir şeye gerek yok yani.
ben istiyorum.
Tamam görüyor arkadaşlar Zeynep.
Burası böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar çok detaya gerek yok.
Burası karışma.
Gel.
Ben detaylı istiyorlar ama. Buramızda böyle bir alanım var. Dolabımızın rengi falan da böyle. Annem de çok isteyen
Evet, açmayalım orayı.
özellikle bu dolap biz bu dolap tahta olarak kullanıyoruz.
Arkadaşlar böyle. Evet.
Tahtamızı kuzenimize verdik.
Böyle bir oda arkadaşlar. Bak şöyle gösterelim.
Gerisi gözler olarak göstereceğim.
Ver göstereyim.
Onu ben göstereceğim. Ver. Hemen girdiğimizde böyle bir alana sahibiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler ve istediğiniz yerinize getirdiğiniz için bize çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar son olarak size bir şey söyleyeceğim. Kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size son olarak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hani Toca Alpiş var ya. Onda 50 bin like gelirse, yani 50 kişi abone olursa video çekeceğim dedim. Çektim. Bugün 23 Eylül'de Toca Boca'ya her şey geliyor. Yani Toca Boca demişti. Bugün de video çekeceğim. Kanalıma 60 like gelirse, yani abone 60 kişi abone olursa arkadaşlar Toca Boca'da evler, karakterleri falan hepsini yapıyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar benim de değişim bugün Toca Boca'yı yüklüyorum. Ve o son Toca Boca videomdan sonrasını çekemedim. Çünkü bir şey mi oldu unuttum mu ne kahvaltı yapıyorduk o zamanlar yapamadım.
Tamam neyse arkadaşlar, uzun tutmayalım.
Bugün görüşürüz.
Bay bay.
Toca Boca'da. İsteyen en yerine getirdiğimiz için biz çok mutluyuz.
Hadi bay bay.
Size de görüşürüz.
Bay bay.